Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Akinator diye bir oyun şey yapacağız. Oyun değil de resim. Evet. İlk önce ne yapsam? Örümcek adam. Karakter şey yapacağım ben. Süper kahramanlar. Aslında gerçek hayatta var mı? Hayır. Çizgi filmde mi? Herhalde. Evet. İnsan mı? İnsan mı? Örümcek adam. Evet ama. Bayan mı? Hayır. Bir Japon animasyonu mu? Hayır. Bir çocuk mu? Hayır. Karakterin Viltona dizisinde oynuyor. Maske. Maskete. Hayır. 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 Sağ yok. Bak biliyor ya. Marvel diyor. Karakterin yeşil renk mi? Hayır. Karakterin bir tanrının oğlu mu? Hayır. Uçuyor. Ama öyle. Karakter İtalya kökenli mi? Hayır. Ya da bilmiyorum. Hani bilmiyorum. Bilmiyorum. Karakterin bir hamster mi? Hayır. Demirden mi? Demirden mi? Hayır. Bir kalkan kullanmıştı. Yok. Örümcek adam mı oynamıştı? Evet. Oba! Peter Parker. Peter Parker. Resminde de bakınız bir. Siyah örümcek adam. Normal örümcek adam. Şurada Peter Parker yazdım. Şimdi çizgi film karakteri yapacağım. Ben 10. Herkes biliyordur onu. Evet.
Çocuk. İnsan ama insan da. Aynen insan. Bir çocuk mu? Evet. Cartoon Network'te mi? Evet. Seveceğim mi? Yok. Pis edildi. Ya Cartoon Network diyor. Pis edildi diyor ondan sonra ya. Karniyoluna mı benziyor? Hayır. B harfi var mı? Ben evet var. Ten Tennyson. Evet. Hayvana dönüşmüyor ama uzaylıya dönüşüyor. Neyse yapsam şimdi onu. Dur bir dakika. Evet diyelim. Karakterin yeşil mi? Hayır. Evet. Türkiye'de mi? Özel bir saatim var. Evet bildim. Kılıcı var. Ya bir <laughs> özel bir saati var diyor. Kılıcı mı var diyor ya. Saçı rengi. Karakterin saçı rengarenk mi? Hayır. Bulamadı. Bildi. Bildi ya, bildi. Bakalım ben onun karakteri Ben Tennyson. Ben Tennyson. <laughs> Başka ne yapalım? John Cena. Aynen John Cena yapalım. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Evet. Sporcu bilmem herhalde diyelim. Herhalde. Amerika'da mı yaşıyor? Yaşamakta? Bilmiyorum. John Cena yaptık ama dövüşüyor mu? Evet. Evet. Abi bildi ya. Bak onu bilmiyorum ki. Sıkıntılı hayır. Bilmiyorum. Düşünüyorum. Raymond. Ya! Yanlış bildi. Yanlış bildi. Ama yanlış bildi ama baksana. Öf! Neyse boş ver. Hayır diyelim, bakalım ne olduğunu üzülecek. <laughs> Doğru. Bir daha biraz da hak veriyor. Hayır. Hayır.
John Cena. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, döndüm. Yazdım ismini. Bakın. Birincisi John Morrison. Güreşçi. John Cena. İşte bu. Evet arkadaşlar. Kamera düştü yanlışlıkla. Bir de babam çalmıştı. Karakterim birçok kez göründüğünde. Bu. Bravo. Beni mağlup ettin. Yeee, mağlup ettim. Çok güzel oldu. <laughs> Karakterin dövüş. Dur bakalım ne karakter alsam. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Çizgi film karakteri olsun. Scooby-Doo. Doo. <laughs> Hayır. Gerçek hayatta. Erkek mi? Köpek erkek ama. Gerçek hayatta var mı? Hayır. Bir çizgi filmden mi? Evet. İnsan mı? Hayır. Hayvan mı? Evet. Regular Show diyor ya. Hayır. Hayır. Bir kedi mi? Yaklaştı. Hayır. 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 Oha! Ankara'da mı yaşıyor diyor ya. Tövbe station. Evet. Buldu tabi. Ha bak buldu. Aa, ne oldu? Gıcık gıcık. Salak salak. Neyse. Evet demeyeceğim. Başka ne yapalım? Başka ne yapalım? Başka ne yapalım? YouTube ünlülerden yapalım. Ne yapalım? Burak abi yapalım. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Şarkıcı mı? Hayır. Sporcu mu? Türk mü? Aa! Dur dur dur, düzelt. Ha, Türk mü? Evet. YouTube sayesinde böyle oldu, evet. Adı E harfi var mı? Burak Şahin. Yok. Hayır. Var. Gözlük takıyorum, evet. 5 harfli mi? B U R K A. Aha. Evet. Buldu mu?
Aba buldu la, vurdu la, vurdu, buldu. <laughs> Buldu. Buldu. Son bir tane daha yapıyorum. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ne, evet demeyelim, oyna. Ha, direkt oyna. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ne yapalım? Beni yapalım. Birkaç şeyim var. Bakalım beni bulacak mı? Sen demeyecek ama. Gerçek mi? VV de hayır. Lisede hayır. Aktör. Aktör. Aktör deyince akinator. Aktör yazıyor. Hayır. Oh. Evet. Evet. Şuf ya. Talk show. My God. Hayır. Beş harfli mi? Bakayım. E, Mi, Ir, Ha. Ay, geçiyor. Güçlü mü? Ben güçlü müyüm lan? <laughs> Hayır. Hayır. K var mı? Benim adımda K yok. Ya benim adımda K yok. Arkadaşım. Altı harfli mi? E, Mi, Ir, R, H, An. Yedi harfli benimki. Hayır. Kilolu. Zayıf. D, N, A, H. Bu kim lan? Ya ben kendimi yaptım. Bu çıktı. Tanıyorsanız alttan yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. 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 <laughs> Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.